Göz kuruluğunda belirtiler neler? Daha çok göz kuruluğu yaşayan kişilerde batma, kızarma, hassasiyet hissi, ışığa bakamama, sanki bir toz kaçma hissi, uzun süreli okuyamama, uzun süreli bilgisayarda konsantre olamama gibi belirtiler söz konusu oluyor. Bu belirtilerin daha ileriki dönemlerinde hastalarda artık görme kusurlarıyla, görmede uzun süre kuruluğa bağlı olarak hafif bir şekilde de olsa bulanıklaşma oluşuyor. Göz kuruluğu nedenlerinin başında kişisel faktörler var. Bugün 40 yaşını geçmiş her bayanda göz kuruluğunu artık görme ihtimalimiz arttı. Özellikle menopoz öncesi dönemde başlayan göz kuruluğu menopozda daha da artıyor. Bunda tabii ki azalan hormonlar en önemli faktör. Kişisel nedenlerden bir diğer faktör ise kullanılan ilaçlar, antidepresanlar, diğer bazı antihistaminik dediğimiz ilaçlar, bazı hastalıklar maalesef göz kuruluğunda artışa sebep oluyor. Bunların başında romatizmal hastalıklar geliyor. Maalesef günümüzde pandemiyle beraber sosyal hayatın kısıtlanması, eve kapanma ve bunun beraberinde tabii ki tablet, bilgisayar gibi teknolojik gereçlerin kullanımını arttırdı. Bu kullanımın artmasıyla tabii ki göz kuruluğu, göz açıp kapama sayısının azalması, ortamdaki nem ortamının azalması, gözyaşı kalitesinin azalması ve arkasından göz kuruluğunun arttığını görüyoruz.